كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Şimdi Şaban ayında kılınacak namazları da anlattık ve Şaban ayında Kur'an okumanın faziletini anlatıyoruz şimdi. Enes radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz aleyhissalatü vesselamın ashabı Şaban ayının hilalini görünce Kur'anlara kapanıp, yani mushaflara kapanıp sıralı şekilde, sıralı biçimde Kur'an okurlardı. Seleme İbni Küheyl radıyallahu anh nakline göre Şaban ayı kurra ayıdır. Yani kurra ne demek? Kurra hafız, iyi okunan, iyi okuyabilen. Yani okuma ayı, Kur'an okuma ayıdır denilirdi. Şaban ayı girdiğinde Habib İbni Sabit radıyallahu anh işte bu kurra ayıdır buyurdu. Amr İbni Kays el-Müali radıyallahu anh Şaban ayı girdiğinde kapısını, bacasını kapatır, kendisini sadece Kur'an-ı Kerim okumaya ayırırdı. Bakın şu günlerde, herkesin evine kapandığı günlerde yapacağımız çok güzel bir amel. Kur'an okumak. Kur'an şifadır. Kur'an başlı başına şifadır. Hiçbir şey bilmiyorsan kardeşim aç oradan İhlas oku. Bin kere İhlas oku. Bin kere inne a'tayna oku. Onu da beceremiyorsun kardeşim. Onu da beceremiyorsan Allah sana selamet versin. Aç Kur'an'ın yüzüne bak. Çünkü Kur'an'a bakmak da ibadettir. İbadet. Ama mutlaka ama mutlaka herkes Kur'an'ı ezberleyecek, Kur'an okuyacak. Efendi Hazretleri ne diyor? Kim ki Kur'an bilmedi sanki dünyaya gelmedi. Devam ediyoruz. Hasan İbni Sehl radıyallahu anh beyanına göre Şaban ayı, Ya Rabbi beni iki büyük arasına, iki büyük ayın arasına yerleştirdin. Peki bana hangi ameli ayırdın deyince Allah Celle Celaluhu Kur'an okumayı sende sabit kıldım buyurdu. Artık bu kıymetli vakitleri boş geçirip zayi edenler, üstelik kötü amellerinde bu kıymetli mevsimleri şahit edenlerin vay haline. Recep geçti, onda güzel amel yapmadın. İşte sana mübarek Şaban ayı geldi. Ey bilgisizce vakitlerini zayi eden kul! Bu vakitler hürmetine ayıl da helakinden sakın. Yakında zorla da olsa lezzetleri bırakacaksın. İstemesen de ölüm yurdunu boş bırakacak, gücün nispetinde hatalarını telafi et. İhlaslı bir tevbeyi kendine medar et. Cehennemden selameti çokça talep et. Suçluların en iyisi kusurunu telafi edendir. Abdülkadir Geylani Gunye isimli eserinde geçer. Bunları söyleyen Şaban ayıdır. Şaban ayı diyor ki sen diyor Recep ayında hiçbir halt etmedin. Ne amel ettin, ne oruç tuttun, ne namaz kıldın, günaha daldın da daldın.
Ama diyor şu anda diyor benim ayımdasın. Yani Şaban ayındasın diyor. Sen diyor eğer akıllı biriysen, aklın başında Müslümansan diyor, sakın ha diyor, sakın bu ayı boş geçirme. Eğer sen bu ayı boş geçirirsen sana yazıklar olsun diyor. Şimdi okuyacağım hadise. Şimdi hadise başlayacağım. Çok önemli, çok iyi dinleyin. Şu andan itibaren ekran başında kim varsa sürekli salavat getirmeye başlasın, sürekli. Çünkü ben okuduktan sonra bana çok teşekkür edeceksiniz. Bak şu anda başlayın. Ben bu hadisi bitirene kadar sürekli Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed okuyun. Başlıyorum. Enes İbni Malik radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Şüphesiz ki Allah Celle Celaluhu arşın altında nurdan bir deniz yaratmıştır. Sonra başı arşın altında, ayakları yedi kat yedin, yedi kat yerin altında, bir kanadı doğuda, diğer bir kanadı batıda olan bir melek yaratmıştır. Şaban ayında bir kul bana salavatta bulunursa Allah Celle Celaluhu o meleğe hayat suyuna dalmasını emreder. Melek de dalıp çıkarak kanatlarını silkeler. Böylece her tüyünden damlalar dökülür. Allah Celle Celaluhu her damladan kıyamet gününe kadar kendisi için istiğfarda bulunacak bir melek halk eder. Bak bak sevaba bak. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed diyorsun. O devasa meleğin kanatlarının tüylerini siz hesap edin. Her tüyden akan damladan bir melek yaratılıyor. Ve o melek kıyamete kadar bize istiğfar ediyor. Acayip bir şey. Şaban ayında. Normalde nasıl? Bir insan, bir kişi Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed dediği anda Allah Celle Celaluhu o kişinin ağzından bir melek yaratıyor. Ve o melek kıyamete kadar o kişi için istiğfarda bulunuyor. Bunun kaynağını da veriyoruz. Zübdetül Vaizin, Durretül Nasihin. Evet. Şaban ayında yapılacak zikirler. Şaban ayında Efendimiz'e hangi şekilde olursa olsun yetmiş bin salavat getirmek müstehap görülmüştür. yetmiş bin salavat Şaban ayında mutlaka toplamda en az yetmiş bin kere salavat getirmemiz lazım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellem. Bununla alakalı yani bu salavatla yetmiş bin kere salavat getirsek bu eftal eder. Şimdi Şaban ayının ilk on gecesi yapılacak zikir. Yani yirmi beş Mart ile üç Nisan arası her gün yüz kere Ya Latif. yirmi beş Mart üç Nisan arası her gün yüz kere Ya Latif. İkinci onunda yani dört Nisan ve on üç Nisan arası her gün yüz defa Ya Aziz.
Üçüncü on yani on dört Nisan ve yirmi üç Nisan arası her gün Ya Rezzak. Bu zikirlerin her yüzün sonunda, şimdi bu zikirleri yapıyoruz ya, yüz bittikten sonra Allahümme ya kamile lütfi ya hafiyyel eltefi tedarekni bi lütfikel hafiyyi verhamni ve ehli ve müminine tahte suradikati izzike okursa bu zikirleri yapanın isteklerinin gerçekleşmesi hususunda Allah Celle Celaluhu o kişiye yardım eder. Bu zikri de inşallah altına yazacağız. E, altında belirteceğiz. Şimdi her kim şaban ayında La ilahe illallah ve la na'budu illa iyyahu muhlisine lehuddine ve lev kerihel kafirun derse Allah Celle Celaluhu ona bin senelik ibadet sevabı yazar. Bin senelik günah olsa bile sildirir. Kabrinden yüzü dolunay gibi parlak olarak çıkar ve Allah Celle Celaluhu indinde sıddık olarak yazılır. Nerede geçiyor? Safuri Nüzhetül Mecalis. Devam ediyoruz. İbn Abbas radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Her kim Recep, Şaban, Ramazan ayında öğlen ve ikindi arası Estağfirullah el azim ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyhi tevbete abdin zalimin li nefsihi la yemliku li nefsihi darran ve la nef'an ve la mevten ve la hayaten ve la nuşura derse Allah Celle Celaluhu o kişinin sevap ve günahlarını yazmakla görevli olan iki meleğe bu kulun amel defterindeki günahlarıyla alakalı bütün yazıları yakın diye vahyeder. Yani kim bu zikri yaparsa öğlenle ikindi arası. Şaban ayındayız, yapabiliriz ve Ramazan ayında da geçerli bu. Allah Celle Celaluhu amel defterimizdeki bütün günahları silip atıyor. Nerede geçiyor? Safuri'de geçiyor. Nüzhetül Mecalis. Ayetimizi okuyalım inşallah. Ondan sonra bir dua yapacağız. Sonra sohbetimizi bitireceğiz. Estaizu billah, bismillah. Kuntum hayra ummetin uhricet linnas te'muruna bil ma'ruf ve tenhevne anil munker ve tu'minune billah. Siz yani biz insanlık içerisinden çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İnsanlara iyiliği emreder, kötülükten nehyedersiniz ve bir olan Allah'a iman edersiniz. Peygamber Efendimiz son peygamber, başka peygamber gelmeyecek. Allah Celle Celaluhu insanlara iyiliği emredip kötülükten nehyetmeyi bize zimmetledi kardeşim. Namaz kılmak nasıl farzsa, oruç tutmak nasıl farzsa insanlara iyiliği emretmek, yani insanları Allah'a çağırmak, şeytandan uzaklaştırmak da Bir farzdır, emirdir. Biz bunu mecburen yapacağız. Yoksa bunun sıkıntısını dünyada, ölürken, kabirde, mahşerde, sıratta acısını kötü çekeceğiz. Demedi demeyin inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Nahmeduhu ve nusalli ala Resulil kerim. Ya Rabbel alemin, ya Erhamer Rahimin ve ya Hayran Nasirin. Ya Rabbi şu korona belasını memleketimizden defele ya Rabbi. Ya Rabbi tekrar şu mescitlerimizi, meclislerimizi doldur taşır ya Rabbi. Ya Rabbi camilerimizi aç ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri cumadan mahrum eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri cemaatten mahrum eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri Ramazan ayından mahrum eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri teravihten mahrum eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri Ramazan bayramından, büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öpmekten mahrum eyleme ya Rabbi. Habibin hatırına mahrum eyleme ya Rabbi. Sevdiklerin hatırına mahrum eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi bir rivayete göre yüz yirmi dört, bir rivayete göre iki yüz yirmi dört bin peygamberin hatırına mahrum eyleme ya Rabbi. Dört büyük meleğin hatırına mahrum eyleme ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle, dualarımızı kabul eyle, dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ordumuza güç ver, ordumuza kuvvet ver. Ordumuzun başına ehl-i sünnet komutana nasip eyle ya Rabbi. P K K, P Y D, FETÖ, DAEŞ bunları kahru perişan eyle ya Rabbi. Memleketimize göz olanın gözünü çıkar.
Amin.
Aklı olanın aklını al ya Rabbi.
Amin.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve ala ali kulli necma'ine velhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi el habibil alil kadri el azimil cahi ve ala alihi ve sahbihi. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Fa'fu anna ya kerim, fa'fu anna ya rahim, fa'fir lana zunubana bi rahmetike ya erhamer rahim. Allahümme inna nes'elke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnen hatime ve evladan salihe ve rizkan daime. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. İlâ şerefin nebi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel kiramil Fatiha.